Herkese günaydın, kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz. Ee, şimdi e, ben kalktım. Şöyle camımızı açtık. Çok da açmayalım çünkü bıcırık hemen yanında üşüyebilir. Şöyle aralıklı kalsın. Perdemizi çekelim. Şimdi benim bugün içerisinde biraz küçük planlarım var. Onları halledeceğim. Bizim bu koridorun bir duvarı boş. Oraya e, doldurmak amacıyla bir şeyler planlıyorum. İnşallah yapabilirim. E, çarşıya çıkmaya gibi düşüncem var. Onun haricinde Tolga'nın çalışma saatleri değişti. E, artık dokuzda gidip beşte geliyor. Bazen işte gündüz olmuyor, gece nöbetçisi oluyor. Bugün erken gelecek. Yani anlayacağınız beş, beş buçuk gibi evde olacak. Canımız sıkıldı haliyle yine her zaman gibi e, çoktan beri evdeydik. Hep dışarı çıkma gibi bir fırsatımız olmadı. Yani niyetine girdik aslında ama ne zaman çıkmak istesek ya hava kötü oldu, yağmur falan yağdı, o yüzden çıkamadık. Bugün hava güzel. Kendisi de zaten söyledi, hani bugün hava güzelken bunu değerlendirelim dedi. İnşallah gelene kadar bir şey olmaz diye ya da gelene kadar kendisi yorgun olmaz. Çünkü yorgun olunca da çıkmak istemiyor. Yani ben de şahsen istemem. Dinlensin isterim. Onun haricinde işte ben hemen bir duşa gireyim, çıkayım. Zaten e, Tolga'nın eve gelme gibi e, zamanı gelecek. Çıkarsak dışarı onları da kayıt altına alırım. Şimdi ben duşa giriyorum. Geldiğimde görüşürüz. Tekrardan selam kızlar. Ee, şimdi ben duştan çıktım, hemen saçımı böyle bağladım. Ee, saçımı bir on on beş dakika falan böyle hani suyunu emmesini bekliyorum. Ee, böyle ıslak tarayınca e, kopmalar oluyormuş sanırım. Bunu da ben daha yeni öğrendim. Hep yaptığım hatalardan bir tanesiydi. Hemen böyle sarıp bir, bir şey yapıp yerleyip hemen e, taramaya geçiyordum. E, bu saçı yıpratıyormuş. Önce bir hemen bir on beş dakika falan bir durması lazımmış havlunun saçımızda. Öyle hemen duştan çıktım. Şimdi birazdan hemen cilt bakımıma geçeceğim. Burada ürünlerimi hazırladım ama önce bir on beş dakika böyle durması lazım. Bir on on beş dakika sonra geleceğim. Bakımımızı yapacağız. Ben duştan çıkana kadar neredeyse akşam olmuş. Tolga da gelmek üzeredir. Gündüz halledeceğim dediğim işleri bugün halledemedim. Yine bir tembellik üstündeydi. Anca ev işlerini halledip e, duşa girme gibi bir fırsatım oldu. İşte birazdan da Tolga gelir, dışarı çıkarız. Gelmezse evde vaktimizi geçiririz tekrardan.
Bu arada e, duştan sonra sık sık kullandığım ürün var. Marley'nin at kılı fırçası, yüzde yüz doğal. Ben bu, bu at kılı fırçasını e, uzun zamandan beri kullanıyorum ve gerçekten faydasını gördüm. Şöyle yumuşak bir dokuya sahip. Bunu böyle parmağınızı takıp da kullanabilirsiniz. Cildiniz kuruyken kullanmanız öneriliyor. Bütün bölgelerimde kullanabiliyorum. Kollarımda, kol altlarımın e, kenarlarında, bacak bölgelerimde falan ve düzenli kullandığımda ki ben uzun zamandan beri düzenli kullanıyorum. Unutmamaya çalışıyorum her duştan sonra. Gerçekten faydasını gördüm. Neredeyse batıklarım falan azaldı. Öyle. Size bu ürünümle tanıştırmak istedim. Saat dediğim gibi bayağı bir zaman almış. Şimdi hemen saçımı kurulayacağım. Ee, sonra cildimi işte temizleyeceğim. Öyle şimdi hemen bakım zamanına geçiyoruz. Şimdi öncelikle dişlerimi fırçalayacağım. Benim dişlerim, e, diş etlerimde bir rahatsızlığım var ve sürekli kanıyor. Doktora işte bu pandemi döneminden dolayı gidemiyorum. Korkuyorum açıkçası. Brian Wellness'ın e, yüzde yüz doğal ürünü olan bu diş macunuyla tanıştım. Diş etlerimde değişiklik olmadı. Zaten o tamamen tedavisel bir süreç olacak benim için. Ama fırçaladığımda inanılmaz derecede kanıyordu. Diş etlerimdeki kanama kesinlikle yüzde yüz azaldı desem yeridir.
Bir de iznimi ayın on beşine çektirmeye çalışıyorum.
Aa, niye?
Para için.
Ha. Olursa daha iyi olur.
Evet, günlük bakımımız bitti. Cildim gerçekten nefes aldı.
Yani şu anda filtresiz çekiyorum. Bir duşa girmeden önce nasıldı? Suratım şimdi nasıl? Gerçekten parladı.
Aşkım bak, maskelerimiz geldi.
Ha gördüm kızım. Nasıl, güzel miymiş? Baktın mı?
Güzel, içi siyah.
Ne bu? Hediye olan mı?
Bunlar hediye renkli.
Ha,
Bunları kıyafetlerimle kombinleyeceğim.
De.
<laughs> Siyahları kullanırız.
Tamam, siyah olması iyi olur. Ha, paket paket güzelmiş.
Evet, onlar onlar paketlemişler cidden. Memnun kaldım.
Kaç tane? Kaç tane varmış burada?
İşte kaç tane vardı? iki yüz elli. Şimdi biz akşama ettik yine çoğulsuz yapacağız.
Hmm.
Canımız süt mısır çekti, süt mısır almaya gidiyoruz. Süt mısır deyince hemen koşa koşa ayaklanıyor. <laughs>
Seviyorum.
Ne alalım?
Sen grafik yiyor musun?
Hiç yemedim.
Hiç mi?
Böyle ekşi olduğunu söylüyorlar. Sıkacağım bana portakal.
Hmm. Yeter mi acaba?
Hani iyi değildi?
Ha? Dur dur.
Hani iyi değildi?
Dur şimdi. Sana özel bomba karışım yapacağım.
Narları soyabilecek misin? Ben hiç beceremiyorum onları çıkartmasını.
Su. Şşt, o iş ben değil. Sen Adana öylesin.
<laughs> Artist.
Bizim soyamadığımız, yapamadığımız hiçbir şey yok hamdolsun.
Havalara bakın ya.
Kaç bin dolar bu? Ne kadardı? yüz yirmi miydi abi?
Vallahi hatırlamıyorum abi.
Şey, portakal sıkacak. Ya sıkacak zaten.
yüz olması lazım.
yüz müydü? Abi bunlar niye böyle olmuş ya?
Evet.
Ya ne yapmış bu millet vallahi. Şunu birini alsak.
Yarın sabah.
Tamam.
Yapma be. Böyle şey. Ben çalışıyorum ya.
Sabah verebilirim ancak. Çünkü geçmiyor kasada.
Hevesi kursağında kalkıyor.
Tamam şimdi alayım. Sen şey yap. Senet yap bana, yarın sabah vereyim.
Vallahi alabilse vereyim abi ama evet.
Ciddi mi diyorsun ya?
Hiçbir şekilde imkanım yok.
Yarın çalışayım ben ya. Nöbetçiyim yarın ya.
Bir şey sorup geleceğim.
Sor kardeşim sen. Bak onun için bu kadar malzeme aldım abi.
<laughs> Arkaya bir arkada falan.
Neyse.
Ne gelmiştik ya? Ha, süt mısır. Senin tencere dediklerin bunlar mıydı?
Ha?
Bunları mı görmüştün sen geçenlerde?
Bunlar şey ya, yedi parça üç yüz yirmi dokuz lira bu. Baktım ben, inceledim bunları.
Bakın o kadar iyi değil. Döner sucuklu.
Şey de alalım, börek falan da alalım.
Ne alalım? Alalım alalım börek de alalım. Ha şurada şurada.
Hiç sen beni çekmiyorsun ya.
Ya şey kutu mu alalım ya? Gene, gene geldik bir yine beş yüz lira gidiyor.
Valla biz süt mısır almaya geldik.
beş yüz lira etti ha yani.
Neyle alayım? Başka bir şey de istiyor musun?
Patates al ya.
Patates de aldım.
Hı hı. İstersen ıspanaklar bir tane deneyelim ya.
Yiyeceksin ama.
Yani bir tane tadalım.
Tamam mı?
Ya ıspanak sevmiyorum ki ben ya.
Ya <laughs> bak ben şimdiden böyle sen beni sinir ediyorsun.
Tamam al hadi, belki bir tane yerim ya.
Aşkım bir tane için almayayım çünkü ben de
Sana yararlı yararlı sen ye.
süt mısır alacağız.
Ya bu kahve içecek. Mevzu nasıl buralara kadar geldi ya?
Şunu göbeğinle taşıyabiliriz.
Hı. Hı? Soru sordum sana.
Tolga Bey yeni beni gezdireceğim diye <laughs> kandırdı. A yüz bire kadar getirdi. Şimdi yine eve gidiyoruz.
Ama malzeme aldık bak gene.
Tamam. Portakal nar karışımı sıkacakmışmış. Her sabah içirecekmişmiş.
Yarın yarın.
Bakalım göreceğiz. Şimdi süt mısırlarımız hazır. Bol sarımsaklı ketçap mayonezli süt mısır yaptık. Şimdi onları yiyeceğiz. Buyurun.
Eline sağlık hadi. Gel aşkım.
Şimdi süt mısırlarımızı yedik. Kahvemizi de içtik üstüne. Ee, Tolga mutfakta sigara içiyor. Oyun oynuyor. Ben de şimdi birazcık Sadakatsiz seyrediyorum. Başlarda izlemedim açıkçası ama sonradan hoşuma gitmeye başladı. Birazcık Sadakatsiz izleyelim. Günaydın herkese. Tekrardan dün videonun devamını bu sabah devam ettirmek istedim. Çünkü hani dünkü video kısa sürdü. Bugün de hazır Tolga evdeyken videonun devamını bugün çekmeye devam edeceğim. Şimdi biz dün dışarı çıkacaktık ama hem vakit geç oldu hem de Tolga yorgun olduğu için dışarı çıkamadık. Şimdi Tolga işe gitmeden önce bir dolanalım dedik, bir dolaşalım dedik. Merkeze kadar ineceğiz. Şimdi <laughs> Tolga dün e, zaten videodan da görmüşsünüzdür.
Meyve sıkacağı alacaktı. Meyve sıkacağının stokları e, güncellemediği için, işte hani kayıt altına almadıkları için bugüne sarktı. Şimdi Tolga onu almaya gitti. Ben de o sırada makyajımı yapacağım. Süremiz yine kısıtlı. Tolga e, dört üç buçuk gibi şey e, işe gidecek. Şimdi ben hemen makyajımı yapacağım o gelene kadar. O da meyve sıkacağını mutfağa bırakıp hemen dışarı çıkacağız. Yine sizlerle olacağız. Şimdi hızlı bir şekilde makyaj videosuna geçiyoruz.
Bu arada e, yeni evleneceklere tavsiyem asla siyah e, camlı ayna almayın. Hele ki makyaj yapmasını seviyorsanız hiç almayın. Şimdi şuraya zaten ben hemen ışıklı ayna alacağım. Ledli aynalardan alacağım beyaz cam. Şimdilik bununla idare edeceğiz. Makyaj videosuna başlıyoruz. Şimdi makyajımı yaptım. Bakalım Tolga Bey ne yapıyor?
Tolga Bey.
Hı.
Oo, ne yapıyorsunuz?
Sana bir şeyler yapayım ben. Çıkalım.
İyi çıktı mı? Hı?
Hı.
Memnun musunuz?
Çok güzel.
Şimdi bu nar suyuyla portakal suyu karışık mı?
Tabii ama sıcak değil mi biraz?
Aha.
Abi sıcak olduğu için çabuk almasınlar da.
Oha.
Hı?
Çok güzel.
Güzel ya. yirmi lira bunun bardağı. on lira ver bakayım.
Ah. <laughs> İnsan karısına böyle şeyler yapar mı? Gerçekten güzel. Sen nerede içtin bunu?
Hı? Aslan
Lan dedim bu kim amına? Sıfır iki sıra bir falan. İyiyim dedim, sen ne yapıyorsun? İyi Allah Allah ne bak işte falan. Bunu konuşuyor benimle.
Garanti Recep.
He.
<laughs> Çok iyiymiş.
Ondan sonra abi dedim ben seni tanıyamadım. Ben dedi Garanti Bankası'na Recep. Ulan arkadaş dedim ne zaman bu kadar samimi olduk ya?
Tabii ödendi borçlarını.
Ha.
<laughs>
Ondan sonra abi dedi kredi lazım mı? Lazım dedim.
O zaman dedi on beş yirmi bin isteyeceğim. Ha, ne kadar dedi? yüz bin dedim. Ne diyor abi dedi ya. Ne kadar faiz dedim? Bir elli sekiz dedi. Bu adam bir elli sekiz dedim. Tamam bir hafta telefon dedim. Tamam bir elli dört olsun dedim. Vallahi ben bu işi yapmıyorum. Bırakacağım dedim. Tamam bir kırk sekiz olsun ne diyeyim dedim. Bakalım bir konuşayım da. Dur bakalım.
Tabii canım, bir sıfır dörtte çıktım ben. Çok bile zorlamış şimdi bir kırk olsun ya. Yok zorlamamış.
Bu arada çarşımıza geldik.
Ee, video mu çekiyorsun sen?
Evet. <laughs>
Şu elini şöyle düz tut ver.
İnsanlar parayı nereden bulacağım diye bakıyor.
Bir tanesi kazı kazandan beş yüz bin almış ya.
Bir tanesi de iki yüz bin almış ama Çanakkale'de değil tabii bu. Bilmiyorum, Çanakkale'de mi? Onu da bilmiyorum.
Çanakkale küçücük yer. Verirlerse bir tane verirler, onu da bulanı zaten ölüyor.
<laughs> iki yüz bin kazanmış. Biz kazıyoruz. bir lira çıkıyor.
Bir lira bile çık.
<laughs> Abi çok güzel.
Ayın bereketi iyi gelmiş. Yine gelsin. Buralarda sigara içemiyor musun?
İçemiyoruz.
Ben şimdi kötü bir şehir bulurum ya.
<laughs> Ya çok güzel ya valla.
Kim?
İki insan gördüm.
Niye ben insan değil miydi?
Poz ver. Değerlendiriyorsun.
Neyi?
Bugünü.
Yani bugünü sana ayırdım. Sahilde iki üç adım yürüyelim diye. Daha,
Gerçekten de iki üç adım yürüdük ve şu an geri dönüyoruz.
daha sonrasında bütün zamanı kendime ayırmak mecburiyetinde kalmak zorundayım.
Neden?
Çünkü belim ağrıyor.
Aa, küçücük köpekten çıkan sese bak.
Hı. Çek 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 çek. Bizim kuş daha güzel. Oğluşumu özledim ya.
Güzel. Sen bir kuşun olduğu halde böylesin. Çocuğun olunca ne yapacağım bilmiyorum.
Böyle oğlumu anneme bırakmışım gibi dışarı çıkmışım gibi hissediyorum.
<laughs> Ama onlar olacak vallahi, kusura bakma.
Ya onlar olacak da olsun, ben gene ararım bir yarım saate bir. Ne yapıyorsunuz falan. Görüntülü ararım, özlerim ya çocuğumu.
<laughs> Sen babam ol için.
İnşallah Allah nasip ederse. Hayır, balık şehrinde yaşayıp da balığı bu kadar görmemiş gibi hareket eden de memleket burası herhalde.
Dedikoducu.
Yani anlamıyorum ki ben bu insanları. Allah Allah, balık ya.
İnanamıyorum, balık.
Vay anasını, kurban oldum Allah, neler yaratıyor ya.
Ay. <laughs> Dış ses.
Hamsi mi o? Kediye bak.
Hı.
Evet, evet, yes, okay.
Ne manyak Türkçe bilirler onlar.
Bana ne? Ben de İngilizce konuşuyorum.
Osmanlı'dan alabiliriz kahveyi hayatım.
Ya hadi alma.
Hadi gel alalım. Çay mı içeceğim?
Bir salep iç. Ben...
Merhabalar efendim.
Kolay gelsin.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Salep değil mi?
Ben salep alayım.
Abi bir salep bir de çay alabilir miyiz ya?
Tabii ki. Salep büyük boy ister misiniz iki buçuk lira farkla?
Olur.
Olur.
Çay normal olsun.
Tamam.
Kurabiye alayım sana.
Yok.
Kalbimi kırdın. Şu menengeç kahvesi. İçtin mi hiç? Onlar da çok acı geldi bana.
Sen
Hı?
Menengeç kahvesi mi acı geldi?
Hı?
Nasıl acı geliyor?
Bunlar tarçınlı mı ki acaba? Ha, bunlar lokum. Sana da alıyorum hayatım.
Buyurun efendim. Tarçın alabilirsiniz.
Şöyle aldım mı?
Okey okey tamam. Merhabalar, buyurun.
Teşekkürler.
Tamam mı?
Yani şu var.
Hı.
Şimdi bu bak
Evet.
yani
Haliç tarafından Surlar tarafı.
Ben de çevirin diye.
Maalesef öyle. Öyle. İstanbul'a Şimdi enteresan bir şarkı.
Bunun evde taklitini yapacağım. Bak böyle
İstanbul'a basıp basıp giderdik. Tek, tek pasajı. Pasajı. Ondan sonra gezilecek şeyler işte Boğaz, Yeniköy, Sarıyer.
Beykoz'a kadar güzel
Evet. Bir de işte Florya tarafları falan.
İşte biz böyle gelelim, bizi direkt açarlar.
İyi geldi. Starbucks'tan içecektik normalde. <laughs> Kahvelerin isimlerini söyleyemeyiz diye. <laughs> Rezil oluruz diye sonra bildiğimiz yerden şaşmayalım dedik.
Aynen öyle.
<laughs>
Yok, gazinoya değil de şey, ev. Nizamiye koydular, oraya giriş yasakladılar. Halbuki orada eskiden böyle bir çay ocağı vardı, adam.
Pek bak. <laughs>
I dare you to fix me. I'm crossing the line again, falling on my knees. No stranger to pain. It's never ending. It's only something I can't forget. My heart won't let it rest, but you keep on forgiving. Admit that I'm afraid. If I let go of this pain, am I complicitly betrayed?
There's no air left to breathe. I'm drowning. Vultures are circling me. Around it. I need to fight, I know.
Şimdi biz tekrardan A yüz bire geldik. Eve döndük artık. Şöyle bir şeyler gelmiş ama ne koyabilirim ki acaba bunlara? Çok hoşuma gitti. Hayatım ne koyabilirim ki acaba bunlara? Çok şeker. Neyse bir tane alayım. Hayatım ne koyabilirim ki acaba bunlara?
Evet.
Ne koyabilirim ki? Baksana çok güzeller ama.
Kahve koyabilirsin. Çay koyabilirsin. Şeker koyabilirsin. Yani saklamak için.
Hmm, evet. Olabilir.
Ben belki hadi yapmak için ama.
Üç desem mi iki desem mi?
İki yap ya.
Başka ne gelmiş?
Başka bir şey yok ya. Var da yani yok elektrikli bilmem ne sebze.
Hmm. Biz asıl ne alacaktık? Unu alacaktık.
Ne?
Unu alacaktık.
Ya dur da ben bir araba alayım.
Ne oldu? <laughs> Yine ne oldu? İki bir şey için almaya geldik yine. Hep böyle arkadaşlar. Biz markete girerken bir tane bir şey, iki tane bir şey alacağız diye giriyoruz ama bir araba dolusu çıkıyoruz. Şimdi tekrardan araba almaya gitti. Öyle. Ya gerçi evin eksikleri de bitmiyor. Ay sonunu da bekleyemeyeceğiz. Şuradan un alalım.
Tost için sucuk alayım mı? Normal.
Al.
Normal öyle işte. Sucuk işte.
Al.
Gene pahalısına bakayım.
Ya hayatım hayır.
Normalsine bakacağım. Normaline bakıyorum.
Normal al işte.
Şu bile yirmi lira kardeşim. Şu da
Ben de buradan un alayım. Şu yeter herhalde şimdilik.
gene beş yüz buldu tabii.
yedi yetmiş beş iki kilosu. beş kilosu on yedi doksan on sekiz.
iki lira fark var arada yani. Alırsın bir tanesi. Güya çok çok büyük ucuz ucuzluk yapmışlar gibi iki lira indirim.
Al işte bunu ya.
Süt almaya geldim.
Şuradan bir tane de süt alalım.
Süt alamadım. Bir tane al bari, fazla alma.
<laughs>
Milyar oldu. Değil mi?
Markete girmeye gelmiyor ki seninle. Kaç para tutacak?
yüz altmış.
Evet arkadaşlar, şimdi biz evimize geldik. Ee, zaten videoyu izlemişsinizdir ve sonuna kadar izlediğiniz için size şimdiden çok teşekkür ederim. Ee, biz neler yaptık? Zaten videodan gördünüz. Küçük küçük alışverişler, e, dışarı çıktık, kahvemizi içtik, e, iki insan yüzü gördük, e, enerjimizi boşalttık, temiz havayı çektik. Evimize geldik ve Tolga'nın çalışma saatleri değişmişti. Boş kalan süreyi böylelikle değerlendirdik. Gerçekten ikimiz de böyle çok iyi geldi.
E şimdi Tolga tekrardan işe gidene kadar biraz dinlenecek. O sırada zaten bir şey yapamayacağız. E, hemen biz de aperatif bir şeyler yiyeceğiz ve hani Tolga'yı uğurlayacağım. Ondan sonra ben de dinlenmeyi düşünüyorum. Bugünkü videomuz buraya kadar. İlk günlük vlog çekimimi çektim sizlere. Ee, umarım beğenmişsinizdir. Videonun sonuna kadar izlediğiniz için tekrar teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenip yorum atmayı, motive etmeyi unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.